Selamlar gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün One Piece Bounty Rush'ta bir paket açılım videosuyla karşınızdayım. Bu paket hakkında biraz konuşacağım. Bu paket açılımı oyuna yeni başlayan kişiler için olacak ya da hesabı çok iyi olmayan, support'u düşük olan kişiler için olacak. Yani bir nevi bir yardım, öğretici içerik gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu arada sesim umarım iyi geliyordur. Uzun zamandır video, videoda çekmiyorum. O yüzden biraz heyecanlıyım diyebilirim. Öncelikle e, o paketten önce e, Oden paketi var. Oden paketini açmanızı çok önermiyorum. E, yani yine de sizin için hesaplayalım. Buradan bir yüz seksen, e, hemen hemen bir on otuz tane falan harcamanız gerekiyor bu ticketlardan. Yani her pool'da işte altı falan veriyor işte. Yani beş kez bunu döneceksiniz. Yani dokuz yüz elmasa Oden alabiliyorsunuz. Tabii çıkma ihtimali de var. Ama Oden'i çok önerir miyim? Çok önermiyorum. Çünkü şu an metada o kadar iyi değil diye biliyorum. Bende de var Oden. Ama hani tokadı yersiniz. Ha, oynaması zevkli mi? Zevkli. Ama yüz level olmanız lazım. İyi biliyor olmanız lazım karakteri. Ee, ama şu anda önereceğim paket o değil. Bu arada e, bu X'i ben çıktığı zamanlarda inceleyemedim ve yanındaki killer'ı. Onlar hakkında bir video çekmeyi de düşünüyorum. Ee, asıl konuşmamız gereken paket bu paket. Bu paket çok iyi bir paket. Geçen yıllarda da gelmişti. Ee, şunu söyleyeyim. on bir tane karakter veriyor. on bir karakterin on biri de dört yıldız karakterlerden. Yani çok iyi karakterler değil ama yani bir an önce yüz levele ulaştırabilirsiniz. üç kez açacağız bundan. Ve gayet e, sizi tatmin eder. Yani oynamak istediğiniz karakterler bile çıkabilir belki. E, mesela şöyle bir bakalım. Kimler varmış içinde. Mesela evet, çok iyi karakterler yok şimdi, yalan yok. Ama dediğim gibi sizi şey yapmaz. Mesela bir şuradan bir Ace çıksa mesela, Marco Ace gayet e, oynatır yani, oynanabilir. Açalım. Ama biz bunu support için açacağız. Yani önemli olan nokta bu. Önemli olan karakterlerimizi yüz level yapmak, support'ta altı tek açmak, altı tekimizi açtığımız zaman da güçlenip herkesi tokatlamak. Ee, bakalım yavaş yavaş açabiliriz. Neler çıktığını da görürsünüz. Mihawk çıkmış bak, o bile yüz level değil bu hesapta. Corazon çıktı. Kuzan.
Zoro. Arlong. Mesela bende olmayan bir karakter. Çünkü geçemiyorum bunu. Ya bu olmasa da olurdu. Yani neydi bunun adı? Wapol. En nefret ettiğim karakterlerden biri. Apu. Apu'yu da sevmem. Bak Ace çıktı. Zoro. Bir Zoro daha. Bir Zoro daha. <laughs> Lan kaç tane Zoro çıktı? bir, iki, üç tane Zoro çıktı herhalde. Corazon seksen level olmuş. Arlong doksan üç, Mihawk seksen beş falan filan diye görüyorsunuz levelleri zaten. Bir sonraki açışımda hemen hemen şey olacak. dört tane Zoro çıktı. Devam. Aslında ne çıktığının çok önemi yok. Sadece neler çıkabiliyor merak ediyorsanız e, görün diye açıyorum bu paketleri. Ve hani size ne gibi faydası olacağını da söyleyeceğim. Yani eski oyuncuların hepsi hemen hemen biliyor zaten. İhtiyacı varsa da bu paketi açıyor. Benim hesabın support'u çok düşük. Alttaki falan açık değil. O yüzden ben açıyorum. Zaten ben böyle bir paket bekliyordum. Usopp. Bende olmayan bir karakter. Cavendish bende yokmuş. Kuzan. Bir Arlong daha çıktı. Bir Wapol daha çıktı. Bir Ace daha çıktı. Chopper. Güzel. Chopper'ın çıkması güzel çünkü Zoan kurmamız gerektiğinde Chopper'ın yüz level olması gerekiyor. Wapol seksen oldu. Ee, Robin seksen oldu galiba. yüz olmuş. Diğerleri de hemen hemen yüz olacak zaten. Ben bundan açabildiğim kadar açacağım. Yani hemen hemen her karakterim yüz level olana kadar açarım. Yani boost üç falan da yapabilirsiniz bununla. Onu da söyleyeyim yani. Gerçi boost üç yapmak için ya kola veriyor bir seviyeden sonra ama aynı zamanda parçacığı veriyor mu bilmiyorum. Mesela Snake Man geldi. Orada kola verdi. Oğlum bu Sanji nasıl olmaz bu hesapta ya? Bu hesabı ben takasla almıştım. Bir arkadaştan. Kendisi biraz yalanla falan al şey yaptı ama olsun. Geliştiriyoruz işte. Önemli değil. Nico Robin'den de bir kola aldık. Luffy Taro. Onami. Güzel. Bunların çıkması da güzel. Kawamatsu.
Bartolomeo. Ulan Wapol de fullenesi varmış ha. Caesar güzel. Caesar mesela oynanabilecek karakterlerden biri işlerinden. Ama bu Sanji'nin bu hesapta nasıl olma, olmadığı yani beni şaşırtıyor ya. Ha ben bu hesabı adam edeceğim. Mesela buradan merak ettiğim Luffy Toromiso doksan olmuş. İki defa daha çıkartırsam yüz olacak. yüz kolayı da kaptık. Kolayı kullanırız bir yerde. Şimdi arkadaşlar o kadar karakter çıktı. Hatta şuradan bakalım. Ee, şuradan Order Received, yani en son çıkan karakterleri şey yapalım. Mesela o paketten bana bu arkadaş çıktı mesela. Gerçi o paketten mi çıktı? Beleşten de çıkmış olabilir. Tam bilmiyorum. Tam hatırlamıyorum ama bir yerden çıktı. Ee, bu da beleşten çıktı. Yok, bu şeyden çıktı. Ee, Love ve Kit paketinden çıktı. Her neyse. Çoğu şey geldi. Mesela şuradan level cap yüz dedik. Mesela yüz denen karakterlerimizi buradan hemen yüz level yapacağız. Sonra Edit Party dediğimizde bak mesela şurada tagler kısmı var. Buraya koyduğunuz karakterlerin her birinin yüz level olması lazım. Ve ne kadar çok tag'e sahip olursa e, o kadar e, çabuk fulleniyor bu tagler. Mesela şu an üç tag varmış. Yani üç tag çok kötü bir şey yani. Bu yüzden bunları fullemem gerekecek. E, bunu da zamanla başaracağız. Baksanıza yani kırmızı karakterim kalmamış, yeşil karakter koymuşum. Mesela yüz kırk altı mesela şu an e, supportum benim. Mesela Zoro çıkmıştı. seksen yediden doksan üç olmuş mesela. E, bastım. yüz kırk altı nokta iki idi sanırım. yüz kırk altı buçuk oldu. Ki yeşil olsaydı daha da artardı falan. Şu, şu sekseni falan da çıkartacağım. Bunları ben hepsini yüz altmış e, support'a çekerim diye umuyorum. Evet gençler, e, videomuz buraya kadar da. Yani umarım sizin için de bilgilendirici bir video olmuş olur. Ee, bu arada mikrofondan veremiyorum sesimi çünkü aldığım yeni telefonda mik girişi yok. Ee, bu yüzden hani mikrofon takamıyorum. Bluetooth kulaklığım da o kadar iyi değildi sanırım, e, ses kalitesi. Ee, ama yapacak bir şey yok. Yine video çekmeye devam ederim. Olmadı bilgisayardan falan çekerim videoları. Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.